iki bin yirmi beş Y K S tayfa, bu tarihlere dikkat edin, bir yere not alın. Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. iki bin yirmi beş Y K S başvuruları yaklaşıyor. Önemli bir uyarı yapmak istiyorum sizlere. Başlamadan Y K S ile ilgili her şey bu kanalda olacak. Kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Değerli arkadaşlar, iki bin yirmi beş Y K S başvuruları için geri sayım başladı. Dün itibariyle Milli Savunma Üniversitesi sınavının başvuruları tamamlandı. M S Ü için geç başvuru otuz Ocak tarihinde yapılacak değerli arkadaşlar ve başvuru ücreti yüzde elli zamlı olacak. Y K S başvuru ücreti de oturum başı dört yüz elli lira olacak. Büyük ihtimalle T Y T ve A Y T oturumuna girmek istiyorsanız dokuz yüz lira ödemek zorundasınız arkadaşlar. Geç başvuru yaparsanız da yine yüzde elli zamlı ücret ödeyeceksiniz. Geç başvurularda tek oturum altı yüz yetmiş beş lira olacak. T Y T ve A Y T sınavlarına girmek istiyorsanız toplamda bin üç yüz elli lira ödeme yapmanız gerekiyor. Değişiklik olmazsa. Y K S için en önemli tarih başvuru tarihleri. Y K S başvuruları Ö S Y M'nin takvimine göre altı Şubat'ta başlıyor, üç Mart'ta sona eriyor. Geç başvurularda on bir on üç Mart tarihleri arasında yapılacak değerli arkadaşlar. Bu tarihler önemli. Şimdiden bir yere not edin. Zamanı geldiğinde ben size nasıl başvuru yapacağınızı uygulamalı olarak aktaracağım değerli arkadaşlar. Gelişmeler oldukça aktarmaya devam edeceğim. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.